Eğer bir hedefiniz ve kendinize inancınız varsa zamanı iyi yönetmek sizin elinizde. Ben İpek Soylu. Türkiye'nin gençlerde Grand Slam kazanan ilk kadın tenis sporcusuyum.
Adana'da 6 yaşında ailemin yönlendirmesiyle başladım. Tamamen arkadaş ortamında, ailemle beraber hafta sonlarını geçirdiğimiz bir yer oldu. Benim için en büyük şansım erken yaşta profesyonel adımlar atarken bir yandan da çocukluğumu o kulübün içinde yaşadım. 8'den 13 yaşına kadar annemle beraber Avrupa'nın birçok şehrine gittik. Güzel turnuvalar oynadık. Tabii bu tecrübeler paha biçilemez. O kadar erken yaşta bir kültürel olarak çok fazla yer gördüm. İki, tenisin en iyi oyuncularıyla bir arada oldum. En iyi organizasyonlarında oldum. O yüzden çok büyük bir şanstı benim için. Okuldan çıkıyorum, direkt üstümü değiştiriyorum, yarım saat içinde antrenmana giriyorum. En büyük şanslarımdan biri de ilkokul öğretmenim çok iyiydi, okulum çok iyiydi. Onlar bana bu yolculukta çok destek oldular. Bir çocuk olarak aslında işte atıyorum doğum günleri, o bu şu, bunlardan biraz uzak kalarak büyüdüm. Zamanı neye harcamayı tercih ettiğimi çok erken yaşta bildiğimi düşünüyorum. Tenis benim için dünyaya çok erken yaşta açılan bir kapı oldu diyebilirim. İlk turnuvamı Türkiye'de oynadım, Antalya'da, ama aynı sene Romanya'nın bir köyünde ilk seyahatimi yaptım ve ilk turnuvamı orada oynadım. Orada ilk defa kayıpla yüzleştim, kaybetmekle yüzleştim. Mental olarak da kendimi çok geliştirdim. İşte daha sabretmeyi öğrendim, daha anda kalmayı öğrendim. 2 ay sonra ne yapacağımdansa bugün vücudum için ve antrenman için ne yapabilirim'i döndüm. Aslında bunlar hep bana o zamanı yönetmemde kort içinde çok artısı olan şeyler. Tenis benim bir tutkum. Ben bunun içinde çok uzun süredir varım. Hayatım boyunca da bildiğim en iyi şey. Sahanın yanında antrenör ya da işte sizi destekleyen insanlar var ama sahanın içinde tek çareyi bulabilecek siz ve raketinizi nasıl kullandınız, vücudunuzu nasıl kullandınız. O yüzden raketim benim için kendim performans göstermek için aracım. Vücudum da aynı şekilde. Profesyonel oyunculuktan koçluğa geçtiğimde tabii başka insanlarla bir arada olduğum için sürekli bir program ve zaman yönetimi halindeyim. Bu başta beni çok endişelendirdi, yönetebilir miyim diye, ama olayın içine girdikçe, plan programı oturttukça şu an çok daha iyi noktadayım.
Tenisçinin hayali işte Wimbledon'da yer alayım, Amerika Açık'ta yer alayım. Bu diğer iki Grand Slam işte Avustralya Açık ve Fransa Açık. Bunlarda yer almak için aslında oyuncular hayal kuruyor. Bunlara yönelik. Bizim çünkü oyunun en top noktası bu 4 büyük turnuva. Orada olmak zaten dünyanın en iyi oyuncularıyla bir arada olmak. Ben 15 yaşında ilk Wimbledon'a girdiğimde gençlerde oynuyordum ama işte Federer'i, Nadal'ı, Serena Williams'ı, Maria Sharapova'yı görme şansı yakalıyordum ve aslında gitmek ve olmak istediğin yer orası olduğu için onları böyle bu kadar yakından görmek, işte aynı soyunma odasını paylaşmak, dolaplarının yan yana olması falan, bunlar hep insanı çok motive eden şeyler. Gerçekten orada olmak paha biçilemez. Benim oynayacağım partner hastalandığı için turnuvaya gelmedi. Ben de bu Grand Slam'de olup çiftleri de oynamak istediğim için hem tekler hem çiftler turnuva masasına gidip ismimi yazdım ve Jill de o zaman oradaydı son 5 dakika kala katılıma. Ve gerçekten biz çok mucize bir şekilde hiç birlikte oynamamışken ilk maçtan itibaren çok mükemmel bir uyum yakaladık beraber. O solaktı, ben sağ elle oynuyordum. Her şeyden de çok keyif aldık. Ben buraya döndüğümde aslında ne yaptığımızı daha çok anladım. Ama bu iyi anlarda işte Grand Slam kazandıktan sonra, Amerika Açığı kazandıktan sonra ülkeye döndüğümde çok fazla kapı açıldı. İşte hem kort içi hem kort dışı imkanlar olarak daha iyi. Fakat o süreci yönetmek de, o başarıyı yönetmek de bir o kadar zorlu. Grand Slam kazandığında da en aşağı noktada sakatken de o aslında o süreci yönetebilmek her şeyden önemli. Benim için spor aslında disiplin, tutku, emek, sorumluluk almak, zamanı yönetmek, yani hep çok erken yaşta çok büyük değerler verdi bana. Emek tarafı artık daha çok kendini işte fiziksel acıya ve mental yorgunluğa bırakmıştı. Ben bunu kaybetmek istemediğim için aslında kendime yeni bir kanal açıp bu yolda yeni hedefler oturtmaya karar verdim. Koçluk kariyerimde aslında teniste olduğu gibi aynı hedefim var. O günün belki senin %50'in var ama o %50'nin de %100'ünü kendi içinde vermek. Yani basamak basamak gitmek ve aslında benim sporcularıma yapmaya çalıştığım şey de bu. Onlarla birebir önce iyi bir insan ilişkisi kurup sonrasında kariyerlerine yön vermek. Bunu yapmak isteyen çok insan var Türkiye'de. O yüzden şu anda odaklandığım tek şey bugün en iyi neyi yapabilirim? Yani aslında tutkumu büyütmeye devam ediyorum diyebilirim.